Bu rakamlar, bu gidişat ümit mi veriyor, alarm mı?
Sayın Hanımcığım, bizden çok daha kötü olan bir İspanya, İtalya örneklerini görüyoruz. 200'lü 300'lü rakamlara kadar indiler. Şimdi biz 19 Mayıs'ta 1000'in altına indirdiğimiz sayıyı 1 Haziran sonrasında, 1 Haziran'dan 30 Haziran'a kadar baktığımızda artarak gittiğini, hatta %20 artışla gittiğini gördük. Dediğiniz gibi 1500'leri bulduk. Şimdi yavaş yavaş aşağı iniyoruz ama biz aslında kazandığımız oyunu kaybeder gibi bir pozisyona düştük. Beni aslında asıl tedirgin eden yoğun bakım sayılarımızın da 1 Haziran'dan 30 Haziran'a kadar artmış olması ve bu artışın yaklaşık %50'lerde olması. Hatta ve hatta 20 Haziran'da yoğun bakım sayıları 780'li rakamlardayken 30 Haziran'da bu binleri geçen rakamlarda. Yani 10 gün içinde bu işte LGS sınavlarının yapıldığı dönemden sonra. Şimdi akla tabii bu etkileşimler mi acaba oldu, bu açılım mı çok fazla hızlı olduğu getiriyor ki hep baştan beri biliyorsunuz aynı tedirginliği yaşadık. Biz açılımı yaparken bölgesel ayrılıklar yapmadık. İstanbul gibi kirli bir bölgeyi bir anda açıyoruz. Diğer bölgeleri, şehirleri de kirletiriz kaygısı vardı. Ki şimdi aldığımız veriler, duyumlar her ne kadar il il açıklama kısa bir süre oldu, düzenli olarak olmuyorsa da birçok ilde aslında çok ciddi artışların olduğunu gördük. Hatta Sayın Sağlık Bakanımız da benzer noktaya değindi. Dedi ki acaba yeni odak Güneydoğu, Doğu, Orta Anadolu mu? Hakikaten olağanüstü sayılar gelmeye başlamış. Biz tabii direkt olarak bunları resmi verilerden alamıyoruz ama kendi orada çalışan arkadaşlarımız, işte kendi içimizdeki değerlendirmelerle alıyoruz. Birçok şehirde çok ciddi anlamda yatak sayılarının artık dolmaya başladığını, yoğun bakımların dolmaya başladığını görüyoruz. Bu tabii endişe veriyor.
Sayın Başer, 2 gün önce yine görüşünü aldığımız ki kendisi de Covid'e yakalandı.
Evet.
Profesör Doktor Süleyman Ganidağlı Gaziantep'te Üniversite Hastanesi'nde diyor ki ben artık geri çevirmek zorunda kalıyorum.
Evet.
Son 10 gündür bu yoğun bakımlarda yığılma başladı. Tehlikeli, hatta tekerlekli sandalye üzerinde müdahalede bulunuyorum. Sizin az önce işaret ettiğiniz İstanbul'du merkezi, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca doğuya ve Güneydoğu'ya doğru kayıyor dedi. Gaziantep'ten gelen tehlike var açıklaması değil mi? Bu da ne yazık ki bunları destekliyor bu karamsar.
Tabii. Cizre, Batman, Şırnak, Diyarbakır, Konya'da kötü, İzmit kötü, Bursa'da çok artıyor, Ankara yüksek. Yani tabii biz göz göre göre bunu bilemiyorum, bu kadar sabırsızlık gerekir miydi? Evet, ekonomiyi ayakta tutmamız gerekir ama bakın böyle bir olay ekonomiyi daha batırır. Yani sayılarınızın bu denli artması, mesela şunu yapabilirdik, turizm bölgelerini koruyabilirdik.
Mesela bir Antalya'yı koruruz, sayıların çok daha düşük olduğunu ve bunu yurt dışına belirtebilirdik. Ve biz en azından bölgesel bazda turist alımını yapabilirdik ama biz bir anda her şeyi açtık ve belli şeylerin planını galiba çok iyi yapamadık gibi düşünüyorum. Onun için bu turizm konusunda da bir takım insanlara ne yazık ki fırsat verdik. Aslında bu fırsatı vermemeliydik. Yani yanı başımızdaki Yunanistan'a bakıyorsunuz 5 gün ölüm görülmüyor. Vakalar sıfırlanıyor ya da tek tük oluyor. Dediğim gibi turizmde bizimle yarışan ülkeler 200'ler 300'lere indiriyor. Ve biz toplu sınavlar bir yana 1 Temmuz'da işte düğün salonlarından internet kafelere kadar açıyoruz.
Bugün. Evet.
Bakın ne zamandan beri siz şahitsiniz, şu klimalar sadece AVM'lerin sorunu değildir. Bütün kapalı sistemlerin sorunudur. Hadi mühendisler bir araya toplansın. Sağlık sisteminde olduğu gibi, doktorlarda olduğu gibi bilim kurulu oluşturulsun. Bunlar elden geçirilsin. En azından daha sonra bunlar bir yayılma ortamı olmasın dememize rağmen acaba kaç tane internet kafenin klima sistemi elden geçirildi, yenilendi, sağlıklı ve denetlendi bilmiyoruz.
Evet.
Ve düğünlere geliyorsunuz. Mesela demin bir sosyal medyadan da yazmış bana. Diyor ki düğünümüz var. 100 kişilik yapıyoruz ama dedim ki düğün salonu sahibine ya kalkar birileri de yanlarında birini getirirse 300 kişi olsa ne yapacaksınız? Bir yaptırımınız var mı? Ya vallahi yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Kabul edeceğiz dedi diyor. Yani bu şekilde olmaz bu iş. Bunların her biri toplu ortamlar. Ne kadar uyulacak Allah aşkınıza? İşte görüyoruz ağzına maske tak diyen doktoru döven bir kesim var aynı zamanda.
Maalesef.
Herkes aynı bilinç düzeyine sahip değil. Otokontrolü çok iyi bir toplum değiliz. Sadece bireylere bırakmak doğru değil. Tedbirleri almak çok daha mantıklı bir ilerlemeyi gerektirir.
Evet.
Bu böyle olmuyor.
Sayın Aydın efendim size döneyim şimdi.